Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bizim açımızdan gayet iyi bir maçtı. İlk periyot hariç bütün periyotlarda rakibe üstün geldik. İkinci periyodun tamamı, üçüncü periyodun yarısı o kısımda rakibi sürkelese ettik. Güçlü bir mesaj verdik. İki türlü güçlü mesaj verdik. Bunlardan bir tanesi Salı günü hiç kendimize yakışmayacak şekilde bir oyun oynadık. Konsantremiz çok düşüktü. İçeride yenilmezlik serisi sona erdi. Yani yakışmamıştı bize. Şey demiştim yani biz konsantresi yüksek olduğunda maç kazanabilecek bir takımız. Konsantremiz yüksekse herkesi yenebiliriz. Ama konsantre yoksa herkese de yenilebiliriz. Bugün öncelikle biz buradayız. Konsantremiz yüksek. İşin içindeyiz dedik. Hoca da oyuncuları belli ki e, sert bir şekilde olması gerektiği şekilde uyarmış. Bu işin birinci kısmı. İkincisi açıkçası duygusal anlamda da Maccabi'ye hiç bir şekilde maç kaybetmek istemiyorum. İşin politik kısmına girmeyeceğim. Ama orada üç nokta koyayım. Ee, yani şu kadarını söyleyeyim. Yani e, Rus takımlarına yapılan muameleye bakın. Maccabi'ye yapılan ayrıcılığa, ayrıcalığa bakın. Yani Litvanya'ya şey e, kendi kendi evimizde oynamaya gidiyoruz. E, yani şey işin bu tarafı bir tarafa. Yani zaten olmaması gerekiyordu Maccabi. Yani Rus takımlarına yap, yapılana bakın. İki senedir e, şey Euroleague'e alınmıyor. Ama Maccabi e, bu ayrıcalığı hiç içim kaldırmıyor. Daha işin o politik kısmına girmeyeceğim ama e, yani birbirine karıştırmak istemem ama en azından bu tarafını söyleyeyim. E, bu e, ayrıcalık gösterilen takıma yenilmek canımı çok acıtırdı ki ilk maçta bir sayıyla e, yenildik ve o beni çok üzmüştü. Bugün gerekli cevabı bu anlamda verdik. Her anlamda çok güzel bir maçtı. Yani e, dedim ya e, Fenerbahçe işi sıkı tuttuğunda her takım yenebilecek bir takım. Ama e, ciddiyette olmadığında her takım da bizi zorlayabilir, yenebilir demiştim. Ya bunu matematiğin dilinde anlat, an, şey, anlatmak gerekirse Fenerbahçe'de yeter sayıda sekizlik, yani on üzerinden sekizlik ve yedilik oyuncu var. Ama Fenerbahçe'de dokuzluk ve onluk oyuncu yok. Yani bu sen kötü oynasan da sana maçı kazandıracak bir takımın olabilmen için takım kadronunda dokuzluk, onluk. Yani matematiğin <laughs> dilini anlatmak gerekirse böyle bir kadroya sahip olman lazım. Seni kötü bir takım yapmayacak. İyi takım denebilir bir takım yapmayı sağlayacak. Sıkı takım yapmayı sağlayacak da sekiz ve yedilik sayısının yüzde ellinin üzerinde olması lazım. Fenerbahçe'de bu var. Ama dediğim gibi dokuzluk ve onluk oyuncu yok.
İyi takım ve büyük takım. Yani iyi takım, çok iyi takım ayrımını bu yapar. Sanırım derdimi anlatabildim. Bu hamleyi de yani bir hamle yapma şansımız da kaçmış. Geçen hafta kapanmış e, transfer süresi bu arada. E, playoff'lara kadar artık transfer yapamayacağız. O kötü oldu. Yani ben isterdim. Yani şimdiden alıp e, hem playoff'larda hem ilerisi için, umarım olur ilerisi, kullanmayı isterdim. Bir e, en azından çember savunucu bir oyuncu almak fena olmazdı. E, yani sonuç itibariyle evet, bugün baktığımızda Papagiannis e, maçın ön plana çıkartabileceğimiz, daha önceki performansını düşündüğümüzde e, özellikle oyuncuydu. Papagiannis'ten verim aldık. Umarım böyle devam eder. Sertaç'tan verim aldık. Umarım o da böyle devam eder. Özgüveni yerine gelmeli. O yani Papagiannis ve Sertaç'tan e, katkı alamadığımız takdirde e, çıkabileceğimiz en e, yüksek şey play-in, bilemediniz playoff. Yani transferde yapmadığımız e, şeyi düşündüğümüzde. E, o yüzden onlardan alacağımız katkı çok kıymetli. Bugün ikisinden de katkı aldık. Bugün e, en güzel taraflarından bir tanesi, yani birinci periyot hariç maçı domine etmemiz, her diğer bütün üç periyodu kazanmamız, işte e, yüksek sayı bulmamız, e, ritimli hücum etmemiz, topu dolaştırmamız vesaire gibi detayların haricinde en önemli şeylerden bir tanesi bütün oyunculardan katkı almamız. İşte Dorsey'dir, Sertaç'tır, Papagiannis'tir. E, herkes bugün fokustu maça, konsantresi yüksekti. Herkes e, şans da onların yanındaydı. İşte e, sıcak günündeydi. Dorsey'in işin içine girmesi. Yani Papagiannis ve Sertaç bu seviyede e, performans verir. Yani katkı verir, almış olduğu dakikaları doğru kullanır. Dorsey de işin içine girerse o zaman bambaşka olabilir işin seyri ama işte e, her maç aynı şekilde katkı alabilir miyiz? Burada soru işareti. O yüzden biz e, ekleme yapmamız lazımdı. Çünkü öyle bir takım ki Fenerbahçe. Hani demin dedim yani. Fenerbahçe, yani bir takımın iyi takım, fena değil bu takım demek için yüzde ellinin üzerinde, on üzerinden sekizlik yedilik oyuncu olması lazım demiştim. Bunu sağlıyoruz ya. İşte birkaç dokunuşla, yani böyle, böyle bir omurgası olan bir takımız. Birkaç dokunuşla e, Final Four e, hatta şampiyonluk bile olabilecek bir takımız. O yüzden dedirtiyor bize. Yani transfer yapsak dememizin sebebi şey değil yani e, işte bir açgözlülük, maymun iştahlılık değil. Yani bir omurga var ama bir takım nitelikli parçaları eklenirse çok daha iyi yerler görürüz. Şeyimiz bu. E, derdimiz bu. Başka bir e, derdimiz yok. Dediğim gibi çok güçlü mesaj verdik. Kazanmamız gereken maçı kazandık. Şimdi iki tane içeride ama gerçekten içeride <laughs> maç oynayacağız. Önce Partizan, sonra Bayern Münih ile. Yani iki maçı da e, kazanabiliriz.
diye düşünüyorum. Yani Partizan tabii ki zor maç. Deşampiyer ne olacak? Deşampiyer de e, olması özellikle savunma açısından bizim için kıymetli. Yani iki açıdan da önemli de özellikle e, sahada uzun kalmak e, savunma sertliği açısından kıymetli. Umarım Deşampier'in e, bugün de getirilmiş. Yani tamamen çok ciddi bir sakatlığı olsa bugün de getirilmezdi Litvanya'ya. Demek ki e, şey o kadar aşırı derecede ciddi bir sakatlığı yok. Şey açısından da sevindim bu arada. E, Saras'ın memleketinde böyle bir gövde gösterisi falan. Hocanın da gururu okşanmıştır. Kendi hemşerileri önünde böyle. Yani sonuçta Maccabi de çok e, yani bu sene özellikle iyi takım. Dördüncü sıradalardı. E, öyle bir takıma karşı. Hocanın kendi memleketinde böyle dominant bir oyun oynamasına da sevindim. Hoca, hoca da maçtan sonra yüzü gerçekten hani gözlerinin içi gülerek gülüyordu. E, bunu da e, bunu da altını çizmek isterim. Umarım böyle devam ederiz. İki maçı da eklersek birçok değişik şeyler hayal edebiliriz. Bu Kızıl Yıldız maçına çok <laughs> üzüleceğiz. Ben çok <laughs> açıkçası sinirlenmiştim Kızıl Yıldız maçına. Neyse, canımız sağ olsun. Şu iki maçta yenelim ama işte seyirci katkısı çok önemli. Yani Kızılyıldız maçında da biraz takımın maç içerisinde enerji bulmasını sağlamak konusunda hiç yardımcı olmadı. Yani bu, bu da bir katkı. Yani içerideki maçlarda içeride gibi oynayabilmemiz için hem tribünleri doldurmamız lazım, hem de tribünleri doldurduktan sonra yani e, o nicelik, yani seyirci sayısal anlamdaki nicelik niteliğe dönüşmesi, yani tezahürata dönüşmesi lazım. Vurucu, etkili e, tezahüratlarımız var. E, o tezahüratları e, kullanıp takımı işin içine sokmamız lazım. Taraftar da işe e, iki maçtan bir tanesine gitmeye de çalışacağım ben. Eğer zaman bulabilirsem ve bilet bulabilirsem. Alt kattan bilet bulma konusunda problem oluyor. Ee, yani alt katta izlemek istiyorum maçı. Umarım ben işte e, alt kattan, alt katlardan bilet bulabilir ve maça gidebilirim. Gitmek istiyorum, oradan görüntü de paylaşacağım. Ee, velhasıl kelam e, çok güzel bir akşam. Ee, bu güzel e, dilekler ve önümüzdeki haftada iki maçı da ekleme dileğiyle e, videomu e, sonlandırmak istiyorum. E, kanalımızı takip edin. İlk defa söyleyeyim bunu. Kanalımızı takip edin. Yorum falan yapın. Siz de işin içine katılın. E, iş bereketlensin, zenginleşsin diyeyim son olarak. Herkese iyi geceler.